Bu lezzeti şöyle tarif edeyim ben size. Şu an Avanos'tasınız. Tahta köprünün üstündesiniz. Gün batıyor ve ırmak manzaralı. Öyle bir lezzet. İçin hiç bıçağa gerek olmadan bu şekilde yani her yer ayrılıyor. Zaten on altı saat piştiği için dedik ki testiyi mi kıralım, tepsiyi mi sıyıralım? Tepsiyi sıyırmaya geldik. Şimdi bu tavamız pişti, harika gözüküyor. Ne kadar size böyle bir kısa bir hikaye anlatmak istiyorum. Çünkü bu yeni lezzet.
Bu nokta atışıdır. Kokoreçin nirvanası bu işte.
<laughs> Köpüğünü de döktük. Doğum günü pastası gibi. Antik tarihiyle birçok medeniyete ev sahipliği yapmış büyülü bölge Kapadokya'daki bugünkü videomuzun içeriğin konusu Nevşehir merkezdeki beğendiğim, ara ara gittiğim, devamlı gittiğim restoranları, lezzetleri sizlerle paylaşacağım. Bana mesaj atıp yorumlarda işte nerede yeriz onları da hazırla diyenler için bu içeriği hazırlıyorum. İlk olarak Nevşehir merkezden başlayacağız. Daha sonra Ürgüp, Avanos, Göreme, Uçhisar, Dünya Mutfağı ve tabakları da deneyeceğiz. Yağışlı bir gün, o yüzden buradan başlıyoruz. Hadi şimdi lezzet keşfimiz başlasın. Sıcak bir başlangıç yapalım. Lezzet turumuza devam ediyoruz. İkinci noktamız Göreme Döner. Burası Ziraat Bankası'nın hemen arkasında ya da Nissan'ın yanındaki girişte hemen köşedeki e, gözlükçünün yanında çok lezzetli, hatta yiyebileceğiniz en lezzetli et döner diyebilirim. Burası et döneri satmaya dokuz buçukta başlar. Saat ikiye de bütün eti bitirir, kapatır, gider. Eğer vaktiniz var ise öğlen saatlerinde gelip burada e, genelde kuyruk oluyor. Kuyruğa kalabilirsiniz. Ona dikkat edin. Ben Nevşehir'e geldiğimde sabahtan uğrarım. E, dönerimi söylerim. Zaten tek çeşit ekmek arası ve lavaşta döner yapıyor burası. Çok özel böyle siparişlerde de servis şeklinde gönderdikleri oluyor ama ağırlıklı olarak ekmek arası, yani anam babam usulü harika lezzetli bir dönerci. Şimdi birlikte bu lezzeti tadalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ustam. Bize evet, bize şöyle her zamankinden lezzetli bir, evet doğru, e, güzel bir ekmek arası döner yemeye geldik.
Abicim sen yarım ekmek yapıyorum sizinkine. Domates, soğan. Hı hı. Evet, hemen hazır.
Bu standart porsiyonumuz değil mi? Bize özel bir hiçbir şey yok. Her zamanki verdiğimiz gibi veriyoruz.
Kesinlikle. Evet, herkes aynı. Herkes aynı.
Yani en lezzetli, en bol, içi bol döneri yiyebileceğiniz yer diyebilirim. Zaten yiyenler, e, Nevşehirliler bilir.
Sen, şu seferlerimiz soğan. Evet.
Ben söylediğimde de merak edenler oluyordu. Zaten onlar için hazırlıyoruz. Hemen buraya uğrayıp yiyebiliriz. Arkadaşlar yani gerçekten lezzetli bir yer. Şöyle tekrar ekmeğin içini göstereyim. Et pişirimi çok iyi. Sulu sulu ve içleri hafif pembe ama gayet güzel pişmiş. Şimdi birlikte tadalım müsaadenizle. Gerçekten çok lezzetli. Bu lezzeti şöyle tarif edeyim ben size. Şu an Avanos'tasınız. Tahta köprünün üstündesiniz. Gün batıyor ve ırmak manzaralı. Öyle bir lezzet. Afiyet olsun.